Bismillahirrahmanirrahim. Taaddudul haber. Ve kad yeteaddedul haberu. Bazen haber müteaddid olur. Yani birkaç tane haber gelir. Nahu Zeydun alimun akil. Ve Zeydun müptedadır. Alimun da haberdir. Akilun da haberdir. Ve hâdâ hulun hamidun. Hâdâ hulun hamidun. Yani bu tatlıdır ve ekşidir. Yani meyhoştur. Miz diyorlar Arapçada. Kürtçe'de de biz miz diyoruz. Miz yani meyhoş. Bak burada mesela özellikle iki misal. Gerçi ev ebyadu esvedu. O ebyadu esvedu nüshası daha doğrudur. Ebyadu ebyadu değil. Yani burada ebyadu esvedu bak. Burada hada alimin akilun. Burada haber müteaddittir. Hem lafzen müteaddittir hem manen müteaddittir. Anlaşıldı mı? Şey bitiyor mu yoksa? Yok yok, şey mi azalıyor? Şarj. Niye? Ses. Anlaşıldı mı? Bak hem lafzen müteaddittir hem manen alimin akilun. Hulun hamidun lafzen müteaddittir, manen müteaddit değildir. Çünkü manen nedir? Müzzün anlamındadır. Tek haber anlamındadır. Ebyadu esvedu da öyle. Mesela ebyadu esvedu yani eblak anlamındadır. Eblak. Eblak yani belek. Türkçe'de biz ya yok. Siyah beyaz. Siyah beyaz. Belek o. Siyah beyaz. Yani ebyadu esvedu. Doğrusu odur. Doğrusu şey değildir. Ebyadu ebyadu değil. Anlaşılıyor mu? Evet. Tamam. Evet. وقد يتضمن المبتدأ معنى الشرط. Bazı mübteda şart manasını içerir. Yani mübtedada şart manası olur. Tamam. İçine alır yani. Peki şart manası nedir? Bu sebiyetül evveli litani. Birincinin ikinci sebep olmasıdır. Ama şart öyle değil mi? Şart cevaba sebeptir. Mesela inciteni ekremtuke meciyet ikrama sebeptir. Mübteda da mesela habere sebep olsa. O zaman mübteda ne olmuş olur? İçine şart manasını almış olur. İşte böyle olursa bazen böyle olur. Bazen mübteda içine şart manasını alır. Dedik şart manası da nedir? Sebiyetül evveli thani ev lil hukmi bihi. Ya da sebiyetül evveli lil hukmi bi thani. Bak birinci ikinciye sebep değildir ama onunla hükmetmeye sebeptir. Bunu niye söylüyor bak. Mesela ve ma bikum min ni'metin feminallah. Sizde bulunan nimet Allah'tandır. Şimdi mübtedadır. Feminallah cümlesi Şeyin haberidir. Man haberidir. Ama biküm min nimetin, evet. O ma biküm zaten man sılasidir. Orada mesela niye faile gelmiştir? Burada müpteda içinde şart manası almış. Şart manası bizde olan nimetler Allah'tan olmasına sebep değildir. Şimdi sebep şeyden öncedir, müsebepten öncedir. Bizdeki nimetler önce Allah'tan şey etmiş, Allah yaratmış, sonra bize ulaşmış. Dolayısıyla sebep değil. Ama neye sebeptir? Onlarla hüküm etmeye sebeptir. Yani bizdeki olan nimetlerin Allah'tan olduğuna hüküm etmeye sebeptir. Yani başka Allah'tan değilse başka kim bize nimet verir? Yani yaratıcısı odur. Ve vereni odur. Anlaşıldı mı? Onun için yani şart manası sadece sebebiyetü evvel lisani değil. Şart manası sebebiyetül evveli lisani, bazen sebebiyetül evveli hükmü bitani. Yani hep sebep değildir. Anlaşıldı mı? Sebebiyetül evveli lisani zaten hep öyledir. Çoğunlukla öyledir şart manası. İnciteni ekremtuke. Zaten şimdi misal verecek, diyecek mesele men yetini felehu dirhem. Kim bana gelse ona bir dirhem verecek. Yani ityan dirheme sebeptir. Ama ikincisi o azdır. Ama var o da. Eğer onu eklemese o mesele bu altına girmeyecek. Bu mesele on bikmin nimeti minallah gibi. Tamam. O zaman dedik bazı müpteda içine şart manasını alır. Şart manasını söyledik. O zaman feyasihu duhul fa fil haberi. Fa'nın haberde gelmesi de sahih olur. Yani nasıl şartla geliyorsa burada da gelir. Ama tabi şartta bazen vacip de olur. Tabi burada tam şart olmadığı için vacip değildir. Caizdir. Tamam. Bu bitti. Tabi burada yani mesela yani sahihtir. Yani getirsen de caizdir, getirmesen de caizdir anlamı eğer şey mesela şart manası düşünmesen. Düşünürsen getirmek zorundasın. Düşünmesen de getirmemek zorundasın. Yani kast etmesen. Kast edersen zaten getirmek zorundasın. Hiç kast etmesen de getirmek zorundasın. Ama normalden o şeyde, o cümlede bu şart manası var şeyinde dolayı caizdir. Anlaşıldı? Ama kast edildiği zaman zaten getireceksin ki o kastın ortaya çıksın. Evet. Ve zalike yani bu içine şart manası alan. Tamam. Ve zalike yani el mübtede'üllezî tadammene ma'ne şartî el isim mevsulu bi fi'li. Anlaşıldı mı? Fiille sılalanan isim.
Yani fiilin ona sıla olduğu isim. Mevsul yani ona sıla getirilmiş. Velev ma'nen. İster o fiil manen fiil olsun. Biz biraz önce dedik ya mesela eliflamlara vasıf. İsim faal sıla olduğu zaman isim mef'ul fiil manasındadır. Fiil hükmündedir. Dolayısıyla mana yine fiildir. Onu da adam koyuyor. Diyor el isim mevsul bi fiilin velev ma'nen. Velev kanel fiilu fiilen ma'nen. Anlaşıldı mı? İster o fiil manen fiil olsun. Anlaşıldı mı? Yani velev kâne zâlikel fiilu ma'nen. Fiilen ma'nen. Ev zarfen. Tamam. Dedik ve zâlike ism mevsul bi fiilin velev ma'nen ev zarfen olmadı. Olmadı. Olmuyor. O zarfen ne diyor? Ve zâlike ism mevsulu bi fiilin ev zarfin. Nedir sizde? He? Zarfen. Ey suretinde. Zâlike ism mevsul bi fiilin velev ma'nen ev zarfindir. Ya yanlıştır. Yani zorla mı yapalım? Ne zarfi?
Fakir ve dışında.
Tamam yani o yanlıştır yani. Yani zorla şey olmaz. Yanlış yazmış. Anlamamış yani. Ve ism mevsulu bi fiilin velev ma'nen o fiile yöneliktir. Dedik fiil velev manen fiil olsa. Ev zarfin ve zâlike ism mevsulu bi fiilin ev zarfin. Ya da mesela zarfle sılalanan isim. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla fiiline atıftır yani. Tamam. Onu zarfin yapacaksın. Evin nekiretül mevsufetu bihima. Eski kafiyelerde bihima idi, daha uygundu. Bu bihi yapmış, bu boşuna yapmış. Ya da ve zâlikel ism mevsulu böyle ev ve zâlike evil ismin nekiretul mevsufetu bihima. Anlaşıldı mı? Yani sille fiil ya da zarfle vasıflanan nekire isim. O da mübtedanın şartı manası içine alır. Nekiretül mevsufetu bil fiili ev bil zarfi. Anlaşıldı mı? Onun için bihima uygundur. Tamam. Burada da bihi yazılmış, yanlış yazılmış yani bu şey değil. Bil fiili ev zarfi. Yani ya da mesela bir desen ibaratul musannif bihima, ey bi ahadihima. Tamam. Mesela tamam. Bihi de ama bil fiili o zaman ev neket mevsufetu bihi okusak kamusta da öyle şey yani bil fiili ev zarfi diyeceğiz o zaman. Ev neket mevsufetu bihi yani bil fiili ev zarfi. Yani bi ahadihima anlamında. Anlaşıldı mı? He? Biri.
Yani burada kamusta anlaşılan o şey bihi yazmıştır. Şimdi diyor İbn Hacib'in ibaresi bihimadır. Bizim eski nüshalarda da bihima yazılıydı. Demek ki yanlış yazmış. İbn Hacib'den almışlar. Tamam. Ama o zaman diyeceğiz ev neket mevsufetu bi ahad, yani bihi yani bil fiil ev zarfi. Tamam. Nahu ellezî yetini ev ellezî fiddâri felehu dirhem. Bak. Ellezî yetini. Ellezî müptedadır ve mevsuldur. Neyle sılalanmış? Yetini ile, fiille. Öyle değil mi? Ellezî fiddâri dediğin zaman neyle sılalanmış? Zarfi. Demiştik el ismi mevsulu bi fiilin ev zarfi. Felehu dirhemin. Dirhem müpteda lehu carmış haber cümle. Ellezî fiddâri ya da ellezî yetinin haberi. Anlaşıldı mı? He? Yani misal olarak misal verilmiş zaten. O zaman ne olmuş? Bak müpteda içine şart manasını almış. Biz de dedik içine şart manasını alan müpteda nedir? Ya fiile sılalanan isimdir ya da zarfle. Anlaşıldı mı? Onun için her ikisinden de misal getirdi. Daha o nekirenin misali gelecek. Ve sariku ve sarikatu faqta'u eydiyahuma. Biz de demiştik ve zâlike el ism mevsul bi fiilin velev ma'nen. Şimdi es-sariku fiil değildir ama manen fiildir. Niye? Çünkü ellezî sereke ve elleti serakat faqta'u eydiyahuma. Anlaşıldı mı? Biz yani bu eliflamlara sıla olan ism failler olsun, ism mef'ul olsun fiilin tevildedir. Tamam. Yani yine müpteda burada şart manası için almış. Niye? Yani el müptedadır ha, el. Sarikun sılasidir. Biraz önce vel adiyatı dedik ya o sılasidir. Bu da onun sılasidir. Fakta'u eydiyahuma cümlesi de haberdir. Ve kullu racul yetine fiddari felev dirhemin. O vav'dır, ev değildir. Burada da vav'dır. Yani vav güzeldir. Anlaşıldı mı? Yani bir şeye misal. Şimdi şey misal nekireye misal verecek. Misal getir demiş ya yani ve zâlike ismü mevsul fiilin ev zarfin evin nekiretü mevsufetü. İşte nekire-i mevsufenin misali yani fiil ya da zarfla vasıflanan nekirenin misalini getiriyor. Ve kul racun yetine fiddari o zaman yani ibare vav'dır. Zaten bu kamusta da vav yazmıştır. Anlaşıldı mı? Ve kullu racul ev yazmış ya oraya. Ev kullu racul. Ve kullu racul yetini felehu dirhemin. Bak öyle desek o nekire mevsufun bir fiilindir. Kullu raculun fiddari desek nekire mevsufun bir zarfidir. Anlaşıldı mı? İkisi de misal olmuş olur. Kullu racul yetini nekire sıfat feyle vasıflanmış kullu raculin yani yetini sıfat olmuş. Kullu raculin fiddari dediğim zaman zarf sıfat olmuş. Tamam. Felev dirhemin cümle haber oluyor. Yani hangisi söylesek ona haber oluyor. İşte müpteda yine içinde şart manası aldığı için fada haberinde fa gelmiştir. Yani gelmesi caizdir. Anlaşıldı mı?
Şimdi burada mesela bu böyle mesela kullu racülün yetini. Şimdi yetini birisi dese ya o racülün sıfetidir. Kullun değildir. Mübteda ise kulludur. Buralarda mudaf mudaf ile bir şey gibi sayılır. Aslında burada mana itibariyle mübteda raculdür. Kul umumu ifade eder. Ama nahviler demişler kul mübteda racül mudaf ileyhidir. Anlaşıldı mı? Onun için yani o problem oluşmaz. Yani mübteda birisi dese ya mübteda ennekiret mevsufetu bil feli değildir. Mübteda mudaf ileysi nekiretü diye mudaf mudaf ile bir şey gibi hesaplanmış.
رجل
He?
في شكل.
Ne biyat bejim? Türkçe fahmna kir. Ne go merka racul ke mübteda. Na. Wala nabejim. Kullu raculin. Şimdi mübteda kulludur. Raculin mudaf ileyhidir. Burada başka bir şey diyemezsin. Ama yetini cümlesi raculun sılasidir. Sıfetidir cümle. Yani biz de dedik mübteda nekiretun mevsufetun bil fi'li olsa. Birisi dese burada mübteda fi'le vasıflanmamış. Mübteda mudaf ileysi vasıflanmış. Biz diyeceğiz mudafla mudaf ileyhi bir şey gibidir. Yani şimdi mana olarak zaten onun üzerindedir. Kul da umum ifade eder. Ve leyte ve lealle mani'ani an duhuliha. Leyte ile lealle bu mübtedanın başında geldiklerinde fa'nın gelmesini engellerler. Anlaşıldı mı? Kebabe kâne ve alimtu. Bil ittifak. Nasıl ki kâne ve alimtu. Yani kâne dediği babe kâne nedir? Ef'al-i nakise. Alimtu dediği ef'al kulub. Onlar da men ettikleri gibi. Yani fa'yı men ettikleri bil ittifak. Onlarınki ittifaktır. Dune ahavatiha. Anlaşıldı mı? Hilafen li ba'din. Dedik leyte ve dune ahavatihima olsa daha uygundur. Şimdi leyte ve lealeye gidiyor. Nedir orada? Dune ahavatihima. Ahavatihima'dır. İnne ve enne ve kenne ve lakin. Yani dune ahavati leyte ve lealle. Tamam. He? He. Yani ahavatihima olsa daha uygundur. Tamam. Dune ahavati. Yani leyte lealle ahavatları öyle değil. Ahavatlar nedir? İnnedir, ennedir, keennedir. Onlar değil yani. Anlaşıldı mı? Zaten saymış burada Seyyid Emir. Zaten fa'khruhfrum şöfün diğerleri. Hilafen li ba'din bazıları demişler hayır. Ahavatları da fayı engeller. Ama çoğunluk öyle demiyor. Diyor leyte le'ale men eder. Çünkü diyor leyte ile le'ale cümlenin manasını bozuyorlar. Mesela leyte onu temenni yapıyor. Le'ale onu tercih yapıyor. Diğerleri tahkik mahkik atıyorlar. Çok fazla bozmuyorlar. Mesela inne tahkik yapıyor. Enne tahkik yapıyor. Kenne teşbih biraz var onda ama zan da var. Yani o da fazla bozmuyor. Anlaşıldı mı? İnne, enne, kenne, leyte, le'ale zaten bunlardır. Tamam. He? Mesela lakine de biraz istidrak var. Ve enne gayru ennel meftuh la tughayr mana.
فإن غير معنى أن تدخل لما أن المفتوح لا تقيد المعنى فعدت كالعدم وحملته على إن المفتوح. Mesela diyorlar enne bozuyor biraz enne. Çünkü o mazar tevine sokuyor ya. Ama o da şeye hamledilmiş. İnneye hamletmiştir. Diğerleri zaten fazla bozmuyorlar. Yani bir şeyler kat mesela lakin istidrak katıyor ama istidrak manayı bozmak değildir. O önceden mesela bir vehmi def ediyor. Gidiyor muyuz?